Yani.
Çözemedim de biri...
Lan!
Lan! Evet! Evet kaç!
Aç aç hadi. Çekil.
Hoş geldin. Ne oldu lan?
Çekil. Çekil çekil. Lanetli kadın video attı bana.
Yine mi?
Ha ha.
Niye?
Al.
Yine mi video?
Linki, linki yolla kendine izleyelim.
<laughs> Ne oluyor?
Hadi hadi.
Bizim lanetli kadın mı?
Bilmiyorum ki.
Ne oldu oğlum gene?
Gene video attı.
Videoda mıyız?
Videosu gir- girdim ben. Merhaba falan da.
<laughs> Merhaba dostlarım kanalıma.
Açılışını yap.
Bizim lan video mu attı gene? İzleyelim tamam.
Ha.
Merhaba dostlarım kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte lanetli kadının bir videosunu izleyeceğiz. Gene ne yapmış? Olay ne? Yorumu bir şey var mı?
Yok.
Videonun şeyi ben izlemedin değil mi?
İzlemedim.
İyi birlik birlik birlikte izleyelim o zaman.
Direkt koştum geldim. Lan dürümü de yarım bıraktım, direkt koştum.
<laughs> Birlikte izleyelim o zaman. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde lanetli kadın videosu istiyorsanız ne yaparsınız bilmiyorum. Çünkü bazen böyle kendi kafasına göre bize videolar atıyor. Biz de onları izliyoruz. Bakalım bugün neler olacak. Bugün neler yapmış lanetli kadın onu göreceğiz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben şu şeyi atayım da izleyelim hemen şurada. Gel birlikte izleyelim bari.
Heh, tamam.
Tek başıma izlemeyeyim.
Tamam.
Tamam. Bu mu video? Hadi bakalım. Neymiş bu? Aha. Yine de piyasaya çıktı lanetli kadın. Hadi bakalım. Ne olacak acaba? İyi bir şekilde gözüküyor mu bakayım? Bakayım. <laughs> İyi, şöyle net gözüksün. Yakın çek.
Sen gözükmeyeceksin.
Aa birini kaçırmış. Oğlum bizden bir şey istemesin adamı serbest bırakmak için.
Hiçbir şey vermem ki.
Abi kadını da kaçırmış.
Onu kurtarırız.
İkisini de kaçırmış. Ne diyor? Allah. Kimseye söylemeyeceğim. Beni şey serbest bırak falan diyor. Ana. Onun hiçbir şeyden haberi yok diyor kızın diyor. Ne oluyor? Niye tartışmaya başladılar? Cadı falan diyor kadına. Ana. Ne oluyor lan? Aa önceki videolarda ağzını kapattı. Ay öldürecek gibi. Önceki videolarda lanetli kadın bir kadınla işbirliği yapmıştı. Görmüştün değil mi?
Evet.
O kadın mı acaba bu? Ama onu niye bağlasın? Aa, işbirliği halinde olsa. Ne oluyor? <gasps> Hayır. Eyvah eyvah.
Oğlum öldürdü. Oğlum bu lanetli kadın gerçekten şeyden yani çığırdan çıkmaya başladı. Artık gerçekten insanları öldürüyor oğlum.
Bana hep yazıp duruyor. Geleceğim öldüreceğim diye. Harbiden öldürüyormuş. Helal olsun.
Tipe bak, artık korkmuyorum da alıştım biliyor musun? Yani tipine alıştım artık, korkamıyorum yani. Sıra kadında mı? İyi iyi, adam aşağı düştü ya. Ne olacak? Ay bir de bunları sapık gibi videoya çekip bize atıyor. Allah Allah. Hareketlere bak.
Harbiden bize niye atıyor bunları?
Bilmiyorum, sapık gibi. Aa, bir şey buldu kadın. Sapık gibi videoya çekip bize atıyor. Acaba hani bizi de tehdit etmek için mi yapıyor bunları? Oğlum adam öldü ya. Nerede oğlum bunlar? Dağ başı çöl garip bir yerde. Kadın orada bir, bir şey buldu, açacak gibi herhalde. Eyvah, fark etti. Fark etti. Aa, açıyor elini. Oğlum açsa da bıçağı var. Nasıl kaçacaksın ki burada?
Yani açıp ne yapacaksın ki?
Eyvah eyvah. Eyvah. Onu da mı öldü? Oğlum tipe bak. Aa! Bunu da mı öldürecek acaba? Aa, kadını açtı.
Why are you doing this? Why?
Bunu neden yapıyorsun diyor. Niye yapıyorsun diyor. Aa, fotoğraf. Ne oldu?
Listen, you freak. It's a free country.
O adamın fotoğrafı mı o?
What, you're gonna drag me out here because I'm
İkisinin
Adamla kadın mı?
here?
birlikte.
Allah Allah. Oğlum bakışa bak, hiçbir şey yapmıyor. Ben çok geriliyorum. Böyle durup bakıyor ya. Aşırı geriliyorum ya.
What, I have to stay with him because of that? I didn't marry him because of that.
Of. Onunla evlenmedim çünkü. Aa, niye? Sesini duyuyor musun?
Nasıl değiştiriyor ya?
Lanetli kadının sesi bu ama her duyduğumda farklı bir sesi var.
That's not true.
Nasıl ya?
Someone could love you. Everyone's got their someone, right?
Ana.
Take off your mask.
Maskeni çıkar falan diyor da.
You're the handsome guy under there.
Oğlum az önce kocasını mı öldürdü yoksa erkek arkadaşı mıydı? Kadın oyalamaya çalışıyor da bir türlü koparamadı bandı. Aa, çıkarıyor. Maskesini çıkarıyor.
Çok korkunç.
Aa! Kel. Ne oldu? Aa, vurdu kaçıyor.
Abi kelmiş.
Lan yüzünü göremedik ama.
Ne oluyor oğlum? İlk defa maskesini çıkar çıkartırken gördüm onu. Allah! Ha! Kaçıyor.
Kaçtı ya.
Bence kaçamaz.
Onu fırlatacak şimdi tam arkasından.
Bilmiyorum. Abi yüzünü göremedik ama ya. Geri taktı. Allah kahretsin. Kadın biraz daha oyalasa yüzünü görebilirdik. Abi biraz daha oyalamalıydı ya. Yüzünü göremedik. Kadın gördü ama yüzünü. Bu kadın ölmediyse buna ulaşabilir miyiz?
Deneriz.
Bir, biri arıyor kadını. Kadın eve mi geldi? Ha yok, ya da başka biri bundan. Ne oldu? Aa, bu adam. Sanki az önce fotoğrafını gösterdi lanetli kadının.
Yo.
Değil mi? O ya.
What do you want?
O mu değil mi arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Di- ne? Benim diyor. Tamam.
Sorry, I didn't know it was you.
Sen olduğunu bilmiyordum diyor. Dinle diyor.
I'm gonna send you the location right now.
Geliyorum yanına, görüşeceğiz diyor. Saat sabahın üçü diyor adam. Evet, gecenin üçü arkadaşlar şu an.
Hello?
O zaman tehlikeli bir şeyler olacak.
Who is that?
Kim o diyor.
It's no one. Go to sleep.
Kimse değil diyor. Uyumaya devam et diyor. No one is no one anladı ama olsun, YouTube'da bir, bir şeyler deniyor. Otomatik alt yazıyor.
Evet.
<laughs> Tepkisiz kaldım.
<laughs> Ben başka bir deyim gibi bir şey düşünüyordum da.
Allah Allah. Allah Allah. Geldiler. Ha geldi. Konuma geldi çocuk. Telefonda konuştu adam. Bu da onunla telefonda konuştu.
Look at you being responsible.
İkisi az önce. Neyse.
Only so many times a man can ruin his life.
Allah Allah.
I'm glad to see it.
Ya bir, bir köstebek var. Biri bir işbirliği yapıyor. Yani lanetli kadına bir işbirliği yapan birisi var ama bilmiyorum kim.
Look at this.
Buna bak, yatağa geri döneceğim falan bir şeyler dedi. Aa. Bize attı video, adamı da atmış. Allah Allah. Oğlum bak strese girdim, kaçmaya bak. Kadını da öldürmüş.
Öldürmüş.
This looks like some effed up internet crime.
Kadını da öldürmüş.
Why are you Is this really why you got me on the
Ben dedim sana kadına yetişir diye. Onu da öldürmüş. Tek yüzünü gören kadın oydu ve onu da öldürdü abi.
This guy's a serial killer,
Biz nasıl şimdi tespit edeceğiz onu?
Kills people who've been unfaithful, wives, husbands, girlfriends, boyfriends. It doesn't matter to him.
Karı, koca, kız arkadaş, erkek arkadaş herkes öldürüyor diyor.
You know I'm single. By choice.
Biliyorsun ben bekarım diyor.
So I need you to find him.
Allah Allah. Sadece evli ve sevgililerim, gerçi o herkes öldürmüş olabilir yani.
Yani.
Sadece bekarları mı öldürmüyor yani? Anlamadım olayını.
What part of my job description says as a homicide detective?
Oğlum. Hı.
Because I don't remember that. This is your chance to put some good in the world.
Çok garip. Lanetli kadının amacını anlamadım oğlum. Niye birilerini sürekli
This is your chance to right your wrongs, Dean.
Bir de kel.
<laughs> bir gel yani. Acaba Allah Allah. Ne yapacağız ki?
You went crazy.
Çok çıldırmışsın olmalısın.
You've gone crazy. I can see it in your eyes.
Görebiliyorum gözü.
You lost your mind.
<laughs> Oğlum bak hep böyle oldu. Bu adam ölecek ha. Bu, bu değil, diğeri ölecek.
Büyük ihtimalle.
Çünkü ne zaman böyle bir
Evet.
Gonna walk away.
şeylerde sen çıldırmış olmasın, şaka yapıyorsun, dalga geçiyorsun falan diyen biri on bin
Dean, I'll pay you ten thousand dollars.
Aa.
dolar mı? <laughs> Hepimizin bak bir anda şekli değişti. Bak adam da geri döndü, biz de bir anda tepki değiştirdik.
Abi buluruz bizi ya.
<laughs> Hallederiz abi biz, sen bize ver. <laughs> İyi para.
Twenty thousand.
Aha pazarlık yapıyor. yirmi bin dolar istiyor.
Oo. beş bin abi.
Twenty thousand dollars.
Aa, anlaştı tamam diyor, olur diyor. Anlaştı. Keşke elli bin dolar deseydi, daha fazla para koparabilirdi.
Dean. The world is gonna thank you, Dean.
Dünya sana lazım şey diyor.
Adamın umurumda mı acaba?
Aa değil adam. Oğlum kadını öldürdün hala mı bıçaklıyor? Oğlum kadına bir şey oldu bak.
Allah ya.
La... Lanetli kadın bilmiyorum ya. Aha. Aha. Adam da kafayı yedi. Sesler duymaya başladı. Geldi sıra bunda demiştim sana. Ne? In the living room mu?
Ne oluyor?
Odadaymış. Ne oluyor oğlum? Ama ben dedim bak sıra bu adamda demiştim. Şişe var orada. Ee, alma o şişeyi. Bence o şişede... Yo. Yanında uyuyan kız arkadaşım o. Hayır lanetli kadın. Eyvah. Aa. İnsanlar rüyasına da mı girebiliyor oğlum?
Bana yapmadı daha önce.
Bu nasıl bir yetenek?
I mean, I've seen jump scares like that in the movies, but never I R L.
Allah. Filmlerdeki jumpscare yiyen insanlar gibisin diyor da aynısı oldu adamı zaten.
You know, in real life, what all the cool kids say.
Biliyor musun diyor, bu gerçek hayat böyle Allah Allah. Kafayı yiyeceğim ha.
Don't answer that.
Boş ver cevap verme falan diyor kadın.
Is that my shirt?
O benim tişörtüm mü diyor.
Sorry.
E, olabilir. Ya oğlum. Aa! Aa, kavrayamıyorum artık hiçbir şeyi.
You don't have like a boyfriend or husband I should.
Allah Allah.
Bitti.
Bitti, ben anlamadım ya. Lanetli kadın niye böyle insanları öldürmeye başladı abi? Hani ne yapıyor?
Ne bileyim oğlum ya. Çok saçma yani.
Hiçbir çözemedim de biri.
Lan!
Lan! Evet! Evet kaç! Evet kaç!
Oğlum ne oluyor?
Yardım! Evet!
Lan!
Evet!